Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serdar. Bugün sizlerle birlikte önemli bir konuya değineceğim arkadaşlar. Gerçekten önemli bir konu. Bugünkü konumuz e, hiç takip edilemiyorum. Yaklaşık beş senedir YouTube'dayım. Aynen beş senedir YouTube'da oluyorum. Bu arada arkadaşlar hayırlı Ramazanlar diyorum. E, diyemedim, kusura bakmayın. Açın elinizi, kolonya dökeyim. Açın. Heh. Şöyle dökelim. Harçlık da vereyim size, şaka şaka. Ah, elim yandı lan. Evet, bugün sizlerle pardon. Bugün sizlerle nasıl e, şey beni takip etmenizi söyleyeceğim. Bir konu hakkında konuşacağım. Beni lütfen takip edin arkadaşlar. Ben yaklaşık beş senedir o kadar video atıyorum, o kadar montaj yapıyorum. Fakat izlenmeler yani bir haftada otuz altı görüntülenme, kırk görüntülenme. Onları da ben izliyorum çoğunu. yirmi, yirmisini ben izliyorum. yirmi görüntülenmesini ben izliyorum. E, geri kalanını Emirhan izliyor. Emirhan benim arkadaşım, biliyorsunuz. Takip ediyorum kendisini. Siz de takip edin. Kanal adı Indoraptor. E, ünlem, ünlem diye. Böyle, ünlem neydi ya? Soru işareti iki tane. Kanal adı o. Takip edebilirsiniz. Güzel bir kanal. Gitgide artıyor. Emirhan da gelişiyor bayağı. Emirhan gitgide gelişiyor fakat yavaş gelişiyor gene de. Ben hiç gelişemedim. Hiç hiç takipçim yok. O altmış kişinin çoğu da benim hesabım. yirmi, yirmisi benim hesabım arkadaşlar. yirmi tane hesap açmışım. yirmisi benim işte. yirmi abone benim. altmış dörtten yirmiyi çıkarmamız lazım. kırk dört kalıyor. Dediğim gibi. dört de hadi e, başka yerlerden gelmiş. kırk kişi kaldı arkadaşlar. Diğer otuz kişi de benim babamın arkadaşları. E, geriye kaldı on kişi. on kişi de işte YouTube'dan falan yani rastgele bulduğum başka arkadaşlarım. Bunlar arkadaşlar, yani benim hiç abonem yok aslında. Lütfen takip edin arkadaşlar kanalımı. İkinci kanalımın adı Pro Serdar Çakallı. Hepsi büyük harflerle. Diğerini zaten biliyorsunuz. M S Ç Mehmet Serdar Çakallı iki kanalımız. O kanalın adını da değiştireceğim. Pro Serdar Çakallı yaptım geceninkini. M S Ç Mehmet Serdar Çakallı yapacağım. Yeter ki takip edin arkadaşlar. Bu videoya özel şöyle bir şey yapacağım. Ee, size ne yapabilirim? Yani ben e, küçüğüm diye, küçük yaştayım diye dislike atmayın sakın bu arada. Yani doğru bir davranış değil. En azından videolarım güzel. Hadi kötü olsa tamam anlarım. Dislike atarsınız da yani ben on iki yaşındayım arkadaşlar. Yeni on üçe falan gireceğim. Aynen on üçe gireceğim. Böyle gözüktüğüme bakmayın. Fakat yani doğru bir şey de değil yani aslında. Velet diye şey yapmayın. Velet de değilim ki ben abi. Kim velet diyor bana? Çıldırtırım. Çıldırtırım ya. Şu sisteme baksanıza ne kadar kötü. Bak şu tabletten bakın sistemime. Monitöre astım.
Bugünkü özel video oynayabilirim. Şey, e, tab e, oyun oynayabilirim. Bir sürü oyun var. Kardeşimin de bana verdi. Bu arada yeni mikrofonum. Yeni, bayağı bir sistem kurdum böyle. Kitaplıkların arasına falan sıkıştırılmış. Onu da göstereceğim. Bayağı karışık. Ben bunu nasıl takacağım bir daha onu da bilmiyorum. Bakalım yine de. Ah. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Sisteme bakın. Böyle. Sisteme bakın arkadaşlar. Sesim buradan geliyor. Böyle. Tavana astım böyle. Tavana değil. Neydi ya? Adı unuttum. Ben bunu nasıl koyacağım? Umarım düşmez. Şöyle yaptım. Oldu mu? Evet. E, sistemim bu şekilde. Mikrofon sistemim. Bunu ben tekrar buraya mı alsam? Nereye alacağımı da karar veremedim. İkide bir oraya buraya bakıyorum. <laughs> Bu düşmesin. Ardından işte öyle arkadaşlar. Yani takip etmeniz lazım. Birbirimize destek olalım lütfen. Hiç takipçim yok şu an kadar ya. on abonem var ya. on abone de çoğu benim hesaplarım. Diğeri Emirhan'ın, e, Emirhan arkadaşımın hesabı. Kendisini çok seviyorum. dört beş senelik arkadaşım. Yaklaşık beş sene mi dört sene oluyor. Bayramımız tekrardan kutlu olsun. Bayrama özel bu şekilde bir video çekmek istedim. Bayrama özel değil aslında benim. Hiç gelişemiyorum arkadaşlar. Beni destek lazım arkadaşlar. Fenomen olmak istiyorum yani. Şimdi evet. YouTube kanalıma girelim. Giriyor. Bu, bu arada tek bu yok. Lan. Dur telefondan açayım abi. İnternet yok ya. İnternet çekmiyor benim tabletimde. Evet arkadaşlar, bu benim kanalım. Gördüğünüz gibi şarkı videosu yayınladım. İzleyin. İzlemek istiyorsanız. Bulanık çekiyor tabletim, kusura bakmayın. Eski tabletimle çekiyorum. En son videom sucuklu yumurta yaptım, efsane oldu. Video atacağım. Atıyorum şu anda zaten.
Gördüğünüz gibi bu şekilde yaklaşık on iki abonem varmış. on değilmiş, artmış biraz. Yine ben yaptım onu da. Gördüğünüz gibi kanalın takip edin bu kanalı. Ne olur takip edin. Hatta dur bir tane video açacağım. Şarkımı açacağım. En son şarkımı açıyorum.
Dersem hiç şarkı yapamayacaksın. Hepiniz tarihe karışacaksınız. Bu şarkıyla rap harekatı başlattım. Hepinizi teker teker avlayacağım. Yeah.
Bu benim şarkım.
Mehmet Rap iki bin yirmi bir. Yine mekanın gizli kralı geldi. Çekilin kral bitirecek sizi. Yaklaşmayın yaralar sizi. Bu şarkıyla rapin sonu geldi. Rap yapmayın artık, bıktım. Sizin yüzünüzden izlenemedim. Siz trendleri hak etmiyorsunuz. Hemen şarkıyı siliyorsunuz. Kendim
Böyleydi arkadaşlar. En fazla elli izlenme oluyor. yüz bile değil. Eskiden yüzlere kadar çıkıyordu. dört yüz izle. En çok izlenen videom dört yüz bu arada. dört yüz izlenme, dört yüz elli. O video da beş senelik. Aa, iki bin on altıda çektik. iki bin on altının Ocak aylarında çektik. sekiz Ocak mıydı? dokuz Ocak mıydı? İyi hatırlıyorum. O zamanlar YouTube'a atmıştık. Yani beş senede dört yüz kırk bir görüntülenme nedir ya? Allah'ını severseniz. Hiç destek yok arkadaşlar. Ne olur e, kanalıma abone olarak destek yapabilirsiniz. Güzel videolar atıyorum. iki günde bir, bazen en, en fazla üç günde bir ya da dört günde bir video gelecek. Ya da ben bazen her gün atıyorum. Böyle değişiyor. Yeni eve geçtiğimizden beri evimiz çok dağınık. Arkadaşlar o yüzden e, biraz geç gelebilir. Umarım e, videomu beğenmişsinizdir. Bu videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın yani. Görüşmek üzere. Bay bay.